Mehmet anlat, neredeyiz?
Ben burayı anlatmam abi. Burası sana ait. Ben hiç karışmam buraya.
Burası Kosova'da Priştine'ye dönmeden Mitrovica yolunda İskenderbey'e Adem Yaşari'nin memleketi. Yani Kosova Sırbistan'a ayrılacaktan zamanda Sırbistan'ın silahlı kuvvetleri, yani askerleri, polisleri buraya saldırdı ve Yaşari ailesinin, Yaşari sülalesinin yaşadığı bu evleri bu hale getirdi.
Mermi girmedik yer yok baksana abi.
Adem Yaşari, Hamza Yaşari burada yaşıyorlardı. Ailesi, sülalesi, çocukları. Ve o gün yanlış hatırlamıyorsam tam yetmiş dokuz şehit var burada. Biz de şimdi Kosova'dayken burayı ziyaret edelim. Bir dua okuyalım istedik. İşte Adem Yaşari. Bura artık bir müzeye dönüştürüldü. Ve insanlar çevresini geziyor. Buraya gelmeden biraz geride solda da bir savaş müzesi var. Önce burayı bir görelim istedik.
O gün saldırıdan kurtulan tek kişi ise Yasmin Yaşari. Bugün bu yaşadıklarını anlatan, buna şahitlik eden, saldırı gününü, saldırı anını anlatan tek şahit Yasmin Yaşari ve evin içler acısı, ibretlik hali. Şurada da şehitlik var. Hava açık, güneşli ama keskin bir soğuk var. Şöyle çatısını da göstermiş olalım ve ruhlarına Fatiha okuyalım. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.